Minişler başkan seçimi. Ah, bugün başkan seçimi için hazırlık yapmam gerekiyor. Çünkü yarın pazartesi ve başkan seçimi olacak. Hmm, bugün Aysu'yla hazırlanacağız. O yüzden onu da aramam gerek. Ama ondan önce bazı hazırlıklar yapacağım. Hmm, sayfamı açayım bari. Tamam. Başkan olursam neler yapacağım mı? Bu, bu kitabı yazacağım. Bu kitap da burada. Bu da eğer başka başkan seçiminde ki afişlerim. Her şey hazır sanırım. Artık Aysu'yu arayabilirim. Ah, işte sevdiğim çizgi film başladı. Arada da oyuncaklarımla oynamaya bayılıyorum. Ay, oyuncağım düştü neyse. Ah, telefon çalıyor. Aa, Ceren arıyor, açayım bari. Alo? Alo Aysu. Nasılsın, iyi misin? İyiyim Ceren. Sen nasılsın? Ben de iyiyim Aysu. Şey, biliyorsun yarın başkan seçimi olacak. Bu yüzden hazırlanmamız gerekiyor. Dün sözleşmiştik ya. Aa, evet hatırladım. Hmm, tamam o zaman ben hazırlanıp geleyim. Annemden de izin alalım. Tamam o zaman bekliyorum. Hadi buraya gelince görüşürüz. Görüşürüz. Umarım annem izin verir. İzin alayım bari annemden. A- annem de geliyormuş zaten. Ah kızım, telefon çaldı da o yüzden geldim. Evet anneciğim, telefon çaldı. Şey, ben Ceren'le konuştum da yarın başkan seçimi olacak. O yüzden hazırlanmam için ona gitmemiz lazım. İzin verirsin değil mi? Ah kızım. Hmm, tamam o zaman ama iki saatten fazla kalma orada. Yoksa haftaya pazar gideceğimiz Luna Park'tan vazgeçeriz ona göre. Tamam anneciğim tamam. Hmm, çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Ah kızım dur, telefonunu da al. Tamam anneciğim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz kızım. Görüşürüz anneciğim. Görüşürüz kızım da her şeyini aldın değil mi? Telefonunu aldın değil mi? Aldım anneciğim aldım. Tamam kızım. Ee, aradığını aç tamam mı?
Tamam anne ya, hadi görüşürüz. Hadi öpeyim bari. Hadi görüşürüz anne. Görüşürüz kızım. Ay burada da çok kalabalıkmış da. Neyse buradan gitmeye çalışayım artık. Geçebilir miyim? Ay çok yoruldum. Son kaldı zaten. Aa, burada telefon kulesi varmış. Hiç fark etmemiştim ya.
Durun. Emniyet kemeriniz takılı mı?
Takılı efendim.
Geçebilirsin.
Ay ben de bari doğru yürüyeyim bari. Ah. Ay Diana'nın evi de çok güzel ya. Bayılıyorum yani. On numara beş yıldız. Ay arabaları var. Ağacı var. Aslında bizim evde de ağaç var ama olsun. Işıklar bile var yani yahu. Neyse ben kapıyı çalayım en iyisi. Tık tık tık. Aa geldi tanıyım. Hemen kapıyı açmalıyım ona. Merhaba Ceyhan. Merhaba Aysu, hadi gel içeriye. Tamam tamam geliyordum. Ya Ceyhan ya. Ne oldu Aysu? Ya ben sizin evinize bayılıyorum ya. Arabanız bile var, bizim yok. Üzülme üzülme. Tamam tamam. Hadi biz konumuza geçelim. Tamam. Hazırladın mı her şeyi? Hazırladım. Annem iki saat verdi. Eğer iki saat içinde eve dönmezsen haftaya gideceğim. Pazar günü Luna Park'a gidemem. Tamam o zaman hemen işe koyulalım. Tamam. Biliyor musun Aysu? Bizim arka bahçemizde çiftliğimiz var. Belki arada duyuyorsundur horoz seslerini filan. Evet arada duyuyorum. Hadi biz itimize koyulalım ama artık. Tamam tamam. Ben bilgisayardaki sayfayı açtım. Tamam. Peki sen başkan olursan neler yapacağını karar verdin mi? Evet, üç tane fikir var aklımda. Tamam, Tamam, niye söylesene? Dur bakayım. Hmm. Eğer ben başkan olursam teneffüsler on dakika daha fazla olacak. Aa, bu çok güzel bir fikir işte. Bence sen başkan olacaksın. Dur dur, daha bu birincisi. Bence diğerleri de çok güzel olur. Teşekkür ederim Aysu. Rica edelim. Hadi diğerlerini de söyle. Tamam tamam söylüyorum. İkincisi, kütüphanedeki eski kitaplar yerine eğlenceli kitaplar gelecek. Çok güzel bir fikir bu. Teşekkürler. Dur dur, üçüncüsünü de söyleyeyim. Teneffüslerde ve beden eğitimlerinde bahçemizde palyaçolar olacak. Aa, bu da çok güzel bir fikir bence. Kesin sen başkan olacaksın. Umarım. Teşekkürler bu arada Aysu tekrardan. Rica edeyim Ceren. Hadi artık işimize koyulalım. Burada afişler asacağız. Afişler için kağıtlar var. Tamam. Hadi o zaman ben bilgisayardan afişler için bazı sözler bakacağım. Sen de düşün, tamam mı? Tamam Ceren. Ben de düşüneyim o zaman. Bir de Ceren ben e, beş tane yapalım derim. Eğer sen başkan olursan beş tane şey iyilik yaparsın hem. Tamam o zaman sen onları düşün. Aysu, ben de bilgisayardan bazı afiş sözlere bakayım. Tamam. Önce buna bakacağım. Hmm, ne yapsak acaba başka? Hmm. Hmm, tamam tamam buldum. Hı, buldun mu? Evet. Eğer sen başkan olursan okuldaki futbol ve basketbol tarihine çıkan merdivenler renkli olacak. Aa, bu çok güzel bir fikir. Bence de. Bir de bir de bir tane daha buldum. Nedir? Voleybol sahası da yapalım bence. Voleybol sahası da çok güzel olur. Arkadaşlarımız hep istiyordu. Tamam tamam onu da yapalım. Hmm, ben de bilgisayardan sözler baktım da buldum. Neler? Neler mi? Hemen söylüyorum. Ceren ile öğren ve eğlen. Ceren'in başkanlığına sen de aday ol gibi birçok ses buldum. Onların isimleri başkan mı ben Ceren koydum. Bence de çok güzel olur. Hmm, ama biraz da kendimiz düşünelim. Hep bilgisayardan bakmayalım bence. Tamam o zaman. Hadi bu, bu notları buraya yazayım bari. Unutmayalım da.
<gasps> Aa, Ceren saat üç olmuş. Benim hemen eve gitmem gerekiyordu. Aa, çok üzüldüm. Biraz daha çalışsaydık keşke. Zaman ne kadar da hızlı geçmiş. Ya evet. Hmm, benim eve gitmem gerekiyor. Annem çok kızacak. Tamam dur ben seni uğurlayayım. Hadi görüşürüz Aysu. Umarım annen çok kızmaz. Umarım Ceren. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Allah Allah bu kız nerede kaldı ya? Hmm. Ah sonunda geldi. Ben ona neler diyeceğim ama. Ay kızım çok geç kaldın. Üç saat, iki saat vermiştim. Sen bir saat geç kaldın. Anneciğim çok özür dilerim lütfen lütfen. Haftaya gideceğim Luna Parkı için çok özür dileyim. Kızım sen kendine zarar verdin valla. Bu konuyu düşüneceğim. Evet anne ya tamam tamam. Arkadaşlar dikkat olun. Annenizin sözünüzden sakın çıkmayın.